Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Teşekkürler, iyi seyirler dilerim efendim. Sağ olun, var olun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, uzun bir aradan sonra ilk videomuzu çekiyoruz. Hayırlısıyla bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sağ mı dönüş? Hop, pardon. Kafam karıştı. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Sağa dönün.
Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Sadece biraz heyecan var bende. Tabii üç hafta oldu video çekem çekmeyeli. üç haftadır da bilgisayar başına geçmiyordum.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalacağız, sola döneceğiz. Tamamdır.
Sola dönün.
Hocam. Hocam bir bana müsaade edecek misin? Sen bir geç bakayım. Geçecek mi kardeş? Tamam, bana yol verdi. Teşekkür ederiz. Sağ olun. üç ton saksılı çiçek taşıyoruz arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola döneceğiz.
Sola dönün.
Saatlerimiz oyun saatiyle on bir elli üç oldu. Bu videoyu pazar akşamı saat yedide izleyeceksiniz arkadaşlar. Ben cumartesi akşamı çekiyorum. Siz pazar akşamı izleyeceksiniz. Saat yedide on dokuz sıfır sıfırda. Hayırlısıyla bu videomuz kanalımızda olacak. Allah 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 Allah, yavaş.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşak ikinci çıkış. Tamam.
Şimdiki çıkışı kullanın.
yüz yirmi kilometre bir yolumuz kaldı.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Döner kavşak ilk çıkış. Tamam ablacığım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Heh. Çıkıyoruz. Hadi bakalım. Mazot durumumuz nasıl? Mazot durumumuz iyi, süper.
Yeni bilgisayarımızla ilk videomuz oluyor bu arkadaşlar. Ee, oyun ayarlarım yüksekte. Yükseğe aldım. Allah. Yavaş yavaş yavaş, sakin sakin. Oyun ayarlarım yüksekte arkadaşlar. Yüksek grafiklerde oynuyorum ve size de yüksek grafiklerde video çekiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince en iyi şekilde e, videolarımı hazırlamaya çalışıyorum. üç hafta ne kadar uzun bir süre ya.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Hop hop, yavaş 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 yavaş. Sakin. Biraz çarptık ama olsun. Sinyal vermeyi unuttum ama. Pardon, tamamen benim hatam. Tamam, tamamen benim hatam. Sinyal vermeyi unuttum. Elim ayağıma dolandı ya. <laughs> Son altmış sekiz kilometre çiçek taşıyoruz arkadaşlar. Saksılı çiçek üç ton. Mazot durumumuz idare eder. Sıkıntı yok. elli diyor. Biz doksanla gidiyoruz. doksan altı ile gidiyoruz. Dur yavaşlayalım açık. Viraj falan denk gelir. Kaza yaparız.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İlk videomuz kazalı olmasın. Hop, yavaş. Heh. Tamam. Hocam aman aman hocam. Tamam, çarpmadı.
Şimdi Çıkışı kullanın.
Ee, işimiz tek seferlik bir iş arkadaşlar. Ne e, kredimiz kesilmiş. Tabii bu serimizde kredi borcumuz da vardı.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
O da kesilmiş oldu. Kestiler.
Sola dönün.
Evet. Hadi bakayım. Döndük. Yavaş. bir saat iki dakikalık bir zamanımız var oyun saatiyle.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönüş var. Tamam. Yavaş. Evet. otuz diyor. Tamam.
Sağa dönün.
Bak.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Neyse bu kadar hasar olur.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Önemli olan büyük hasar olması. on sekiz tonluk bir ağırlığımız var. üç tonu çıkar, on beş ton araç ağırlığı var dorseyle beraber. Hadi bakalım. Devam edelim. Yavaş. Biraz yavaşla. Evet. Biraz daha yavaşla. Tamam.
Geç geç. Hadi geçebilirsin oradan. Ben bir seni sollayabilir miyim ki acaba? Araç geliyor mu? Şu öndeki araç bizi çok yavaşlatıyor ya. Ben seni bir geçeyim şuradan şöyle. Tamam. Geçtim, sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız, sağa döneceğiz. Tamam.
Sağa dönün.
Solda zaten yol yok. Bize kapalı. Açtım kapıyı, açmış. Tamam, devam et. Son otuz altı kilometre ve kırk dakikalık bir zamanımız var.
Soldan çıkışa hazırlanın.
Soldan çıkışa mı? Hadi bakalım, soldan çıkışa hazırlanalım.
Soldan çıkın ve sonra sağa dönün.
Soldan çıkalım, sağa dönelim. Tamam, hallederiz.
Sağa dönün.
Sağa döneceğim de ablacığım, önümde araçlar var ya, nasıl döneceğim? Hadi bakalım. Yürüyeceğiniz mi artık ya?
Allah Allah, takıldılar kaldılar ya. Ben şöyle bir gideyim bakayım, şöyle bir geçeyim. Tamam, geçtik. Onları beklersek oho, daha çok bekleriz.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Döner kavşak üçüncü çıkış.
Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Şu an bir sıkıntı yok. Kaydımız alınıyor. Hızlı hızlı götürelim yükümüzü. Teslim edelim arkadaşlar. Ee, hem video hazırlıyorum hem de sistemi test ediyorum arkadaşlar. Ben de daha ilk videomu sizinle birlikte çekiyorum. İlk testimi sizinle beraber yapıyorum. Umarım hiçbir
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
sorun olmadan sizlere bu videomu sunabilirim, hazırlayabilirim.
Sağ çıkışı kullanın.
Yavaş frene bas. Yalnız yüksek grafik ayarlarında bayağı bir etkisi varmış. Hep e, diğer sistemde ortalama ayarlarda oynadığımız için yüksek grafikte gözüme bayağı iyi geldi. Değişik geliyor daha doğrusu.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam.
Sağa dönün.
Bir kilometre kaldı. Hop yavaş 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 sakin. Ben de bir sağıma soluma baksam iyi olacak ama. Normalde e, düz giden arabanın
Sola dönmeye hazırlanın.
daima geçiş hakkı var diye biliyorum. Belki yanlış da biliyor olabilirim.
Sola dönün.
Ama ben öyle biliyorum. Allah.
Yorulduk ama değdi.
Heh. Şöyle bir te- teslimimizi edelim. Acelemiz var, geç diyelim. Evet. Tatminkar bir şekilde e, yükümüzü teslim ettik. Evet arkadaşlar. E, yeni sistemimizde ilk videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca e, sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.